Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Hepimiz biliyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu meşhur hadisi şerifi var. Zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız. Nefret ettirmeyiniz, müjdeleyiniz. Ne kadar güzel değil mi? Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'in güzel ahlak olduğunu söylediği gibi İslam bilindiği üzere zor bir din değildir. Çok kolaydır. Allah'a imandan sonra yapılacak salih ameller o kadar kolaydır ki bir mümin bunları yapmaya devam ettiğinde vücutlarındaki iman ziyadeleştikçe sanki ibadet ederken bal yiyor, şerbet içiyor gibi insana tatlı gelmeye başlar. Ve zaman zaman belirli zamanlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı tesbihleri, bazı zikirleri bizlere öğreterek, ümmetine öğreterek amellerimizin daha ziyade parlamasını, Allahu Teala'ya tesbih ile yakınlaşmamızı ve cehennem ateşinden uzaklaşmamıza sebep olan bu zikirleri bizlere öğretmiş, bunların kolaylığını da bildirmiş. Şu kadar tesbih çekerseniz aslında şu kadar yüksek değeri vardır diye ayrıca bizleri müjdelemiştir. İşte ümmetlerine olan şefkatinden dolayı bizim nasıl bir mümin olmamızı isterken aynı zamanda da kolay tarafını anlatmıştır. Bunlardan bir tanesi de efendim namazlardan sonra okunan tesbihler ve ayrıca yatarken okuduğumuz tesbihler ile affolunduğumuzu, cennete girmek için sebep olduğunu anlatır. Şimdi bir rivayet okuyalım. Abdullah bin Amr'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur diyor. İki şey vardır ki onları yapan bir Müslüman mutlaka cennete girer. Allah Allah, Subhanallah. Ne kadar güzel. Tabii ki burada iman şart. Allah'a iman şart.
İman olmadan tabii ki olmaz. Bazen takipçilerden birileri diyor ki bana, ben böyle tesbih ve zikirleri anlattığım zaman imansız olursa olmaz diyor. Elbette bu sözlerimiz müminlere benim kardeşlerim. İmanlı olanlara bu sözler. Zaten imanı olmayan neylesin bunları, neylesin beni dinlemeyi. İşte yine tekrar ediyorum. Abdullah bin Amr'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki şey vardır ki onları yapan bir Müslüman mutlaka cennete girer. Subhanallah. Onlar neymiş? Onlar çok kolay ve ölçüde de yapan azdır diyor Efendimiz. Çok kolay, az ama yapan da azdır diyor. Sizden biri her namazdan sonra, bak biz otuz üç diyoruz ama Efendimiz bir de böyle bir rivayet var. Her namazdan sonra on defa Subhanallah, on defa Elhamdülillah, on defa da Allahu Ekber derse günde yüz elli defa söylemiş olur. Yani sabah, öğlen, ikindi, akşam ve yatsı namazdır değil mi? Fakat diyor Efendimizin müjdesi. Fakat bunun Allah indindeki karşılığı bin beş yüzdür. Subhanallah. Yani sen on defa Subhanallah diyeceksin namazdan sonra Elhamdülillah on defa Allahu Ekber diyeceksin. Ve bunun karşılığı yüz elli defa ediyor ama bütün gün bin beş yüzdür diyor Efendimiz. Ben Hazreti Peygamber'in kaç defa söylediğini parmakları ile saydığını gördüm. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam parmaklarıyla sayarmış. Subhanallah, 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 Subhanallah diye parmaklarıyla sayarmış. Efendimizin yine ardından söylediği şu değerli ve güzel söz, sizden biri yattığı zaman, yatağına girdiği zaman otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz dört defa da Allahu Ekber derse yüz defa Allah'ı zikretmiş olur. Fakat bunun Allah indinde karşılığı bindir. Hanginiz günde iki bin beş yüz günah işleyebilir? Demek ki Allah-u Teala bu kadar da insanın günahını bağışlıyor. bin beş yüz diğerinde, Hani namazlardan sonra onar defa, yatağımıza girdiğimizde otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz dört Allahu Ekber dedik, etti yüz. Efendim öbürüyle beraber iki yüz elli. Fakat toplamı Allah katındaki biri bin beş yüz, biri iki bin beş yüz. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, şu sözlerin gizliliğindeki müjdeye bakalım. Efendimiz ne diyor? Hanginiz günde iki bin beş yüz günah işler? Demek ki aynı zamanda o gün işlenilen günaha da kefareti zünüp oluyor ki bize de artıyor sevap cihetiyle. Sonra bu sahabe soruyor, Abdullah bin Amr soruyor. Ya Resulallah, öyleyse biz bunları neden yapmayalım? Neden yapamayalım? Bunlar çok kolay demek istiyor. Yapabiliriz. Namazın ardından on Sübhanallah, on Elhamdülillah, on Allahu Ekber. Yatağımıza girdiğimizde yüz, e, estağfurullah, e, otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç, otuz dört Allahu Ekber. Bunları niye demeyelim, niye yapamayalım diye sorunca Efendimiz şöyle cevap veriyor. Evet, şeytan siz namazda iken gelir. Şunları hatırla der, bir şeyler hatırlatır. Yatağa girince de aynı şekilde gelir, şunları hatırla der ve uyutur. Yani bunların okunmasına izin vermeden size bir şeyler hatırlatır. Onları düşünürken siz uyur kalırsınız demek istiyor. Sizi uyutur, böylelikle bunları yapamazsınız demek istiyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hatta Hazreti Fatıma, çok değerli kızı Hazreti Fatıma Zehra, baba ben nasıl dua okuyayım dediğinde, yatağa girdiğinde ey kızım otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz dört Allahu Ekber de bu sana kafi gelir demiştir. Bir başka rivayette böyle de vardır. Şimdi değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, ne kadar kolay değil mi? İslam bu kadar kolay ve sizler yorulmadan, bizler yorulmadan okuyabileceğimiz dualar ama neden yapamayalım diye soran sahabeye şeytan gelir diyor, namazda vesvese verir, unutturur, yatağınıza geldiğinizde unutturur diyor. İnşallah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine ittiba edersek Rabbim bize bunları unutmaz inşallah. Bir de devamlı abdestten evvel misvak, dişlerinizi fırçalayabilirsiniz, sözüm yok ama misvakın kerameti var.
Değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, misvakta gerçekten çok hasseler var. Eğer abdestten evvel otuz e, misvakla dişlerinizi temizlerseniz hep güzel ibadetler Allah-u Teala katından size hissettiriliyor, hatırlatılıyor ve şeytan bir halt yapamıyor. Bu kadar yeterli olsun. İnşallah Teala Efendimiz'den gelen her söz kıymetlidir, bizlere şeref kazandırır. Her birimiz Rabbül Alemine emanet olalım İnşallahu Teala.